Arkadaşlar, bugün gerçekten çok verimli bir gündü. Gerçekten bugün çok sevdim ve hakkını verdiğimi düşünüyorum sonuna kadar. 8 Ekim 2021 30 paragraf TYT matematik deneme çözüm videosu izledim. Ve bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar matematik yapmaya <laughs> başladım, bilmiyorum. 30 tane, 33 tane temel kavramdan soru çözdüm lan. Harbi diyorum, bilmiyorum. Bu videoyu izledim, bir şeyler olmaya başladı, böyle kendime geldim. 20 tane skills videosu sorusu çözdüm. 10 sayfa passage work yaptım yani. Hem passage var hem de kelime falan vardı. 10 sayfa ondan yaptım yani. 16 tane mix soru çözdüm. Tense işte, passive, active, ne bileyim. Onlar bir şeydi işte, hepsi karışık modal. Bir de preposition'dan kitaptan konu anlatım falan okudum. Hala okuyorum yani, tam bitmedi ama olsun. Bugün gerçekten en az bir 8-10 saat çalıştığımı düşünüyorum çok rahat şekilde. Ama güzel gündü gerçekten. Bugün çok verimli oldum ya. Keşke hep böyle çalışsam lan. Harbi diyorum lan. Çalışırız lan. Hadi bas!